Aa. Hepinize selam ponçiklerim. Ben kamerayı da alayım. Bugün sizlerle birlikte küçük bir günlük bir vlog çekeceğiz. Yani günlük vlog ama küçük olacak yani. Neyse, ben o zaman her zaman yaptığım şeyi yapmaya gidiyorum. İlk başta buradan çıkıyorum. Evime giriyorum ve şuraya kamerayı koyayım. Elimi yüzümü yıkayayım. Dişlerimi de fırçalayayım. Dişlerimi birazdan fırçalayacağım. Şöyle. Elimi yüzümü bir güzel yıkıyorum anlayacağınız. Hop, burayı görmeyin. Ponçiklerim girmişken de bir sabah duşu çok güzel olur diye düşünerekten sabah duşuna da giriyorum. Siz hop buraları da görmeyin. Buralar sakıncalı değil. Şöyle güzel şampuanlıyorum. Yıkanıyorum. Sabah duşu beni çok rahatlattı. Yani öyle diyeyim sizlere. Şuradan pijamalarımı giyiyorum. <sighs> Buradan çıkalım derken bir de yüz maskesi yapsam hiç fena olmaz. Evet, kamerayı alayım şuradan. Şimdi de güzel bir kahve içebilirim ama karnımın aç olduğunu hatırladım. Bence en iyisi fırına gidip güzel bir şeyler almak. Öyle daha güzel olur. Hadi o zaman çıkalım ve fırına gidelim. Ama şu üstümü çıkarsam iyi olacak anlaşılan. Ne giyebilirim şöyle şuradan. Bunu giyebilirim bence. Evet. Bunu buraya, bunu da buraya koyacağım. Sonra yerlerine dizerim. Takı takmayacağım ama dışarı çıkıyorum şimdi. Size de özel şöyle bir toka taktım. Zaten en sevdiğim tokalardan. Şunu da şuraya koyayım. Evet, çıkalım. Ayrıca bu neyse, bu kalsın. Yine anahtarı da zaten burada, bir şey olmaz. Hadi fırına gidelim o zaman. Ay, bu kedi ne kadar tatlıymış. Acaba bununla mı sahiplensem? Ay neyse, kalsın bakalım. Köpekmiş. Ben kedi sandım. Neyse, çaktırmayalım.
Merhabalar, ben poğaça bir şeyler alacaktım da. Tabii buyurun, ne istemiştiniz? O zaman ben bir kruvasan alayım. Sonra ne alayım? Ekmek alayım ve şu poğaçalardan alayım. Kaç tane poğaça, kaç tane kruvasan, kaç tane ekmek? Bir tane şu ekmeklerden, iki tane şu poğaçadan, bir tane de kruvasan. Tamam, hemencik geliyor. Acaba burada mı yesem? İyi, ben burada yiyeyim ya. Tabii. Ponçiklerimi ben şuraya... Buyurun kızım, buraya otur, ben kalkıyordum zaten. Teşekkürler amca. Böyle sıcak sıcak çok güzel olacak. Ay bu şarkı da ne? Heh, bu daha iyi. Evet. İki tane şu poğaçalardan. Bir dakika. Bir tane koyuluyormuş. Kızım bu poğaçan, şimdi al sen bunu eline. Geliyor şimdi. Şuradan. Şurada bardak varmış. Bu çay. Kruvasan. Ekmek. Buyur kızım. Teşekkür ederim. Önemli değil. Bunu da ister misin kızım? Olur olur, ben onu da içerim. Allah. Gitti. <laughs> Yapacak bir şey yok. Abi bir de ben şundan aldım. Tamam kızım. Ben de bol bol aldım. Neyse yiyeyim bari, güzel bir kahvaltı yapayım. Şurada da bir kitap var. Okuyayım bari. Evet. Abi ben şu köfte ekmek de yedim. Tamam kızım.
Bir de gelmişken tatlı yesem bence bir şey olmaz. Abi tatlı türleriniz neler var? Şöyle turtamız var, böyle şeylerimiz var. Abi ben bunu da yedim. Allah yemedim. Tamam. Bak sana bunu yapayım mı? Böyle bir şey olmuyormuş. Pardon. Bunu yapayım. Nasıl? Abi ben doğum günü çocuğu değilim ki. Bir şey olmaz ye, o kadar yaptım kız. İyi tamam. Hadi benden olsun o. <laughs> Tamam. İyi ki doğdum ben. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdum ben. Çok iyiydi. Şu latte'yi de aldım. Kitabımı da okuyayım. Bu kitap sarmadı beni ya. Şunu okuyacağım. Vay canına, bunun içeriği çok iyi. Çok güzel oldu. Şu peynir ekmeği de yiyeyim. Şimdi kasaya. Ben ödüyorum, siz bakmayın derken abi ben bir de şunu istiyorum ya. Şöyle bir şey olur mu? Bir de ben bunu yiyeyim mi abi? Ye be ye. Onu sen ödersin ama. Tamam. Çok iyiydi. Peki şu nasıl olur? Böyle bir şey oluyor mu? Olmazmış. Böyle bir şey olur mu? Ben bunu böyle yiyeyim en iyisi. Yedim ben, yapamadım ya. Abi vallahi ben çok aç bir insanım. Ben yedik mi her yeri bitiriyorum zaten. Benim burcum boğa değil ama ben çok acım. Buradan gitmem lazım benim, yoksa yandım. Hemen ben kasadan borcumu ödeyeyim. Ben ödeyip geliyorum ponçiklerim. Tekrar bekleriz kızım. Gelirim ben de, merak etmeyin. Şunu da yedim, şunu da ödeyeyim borcunu. Tekrar bekleriz kızım. Bol bol gel. Biz seni besleriz. <laughs> Tamam tamam abi. <laughs> Ay ne tatlış köpeksin sen. Oğlum gel buraya. Hav hav. Ay ne kadar tatlış. Neyse gideyim ben.
Ponçiklerim, ben eve doğru ilerlerken galiba yanlış bir sokağa girdim yanlışlıkla, tamamen yanlışlıkla ve böyle çok değişik bir yere geldim. Burası neresi, bana biri açıklayabilir mi? Şuradan geçsem ne olur? Aa! Burada mezarlık var. Böyle cadı şeyler falan. Bu ne? Bu maske mi? Aa, maskeymiş. Ay! Mumlar niye bir açılıp sönüyor? Neden? Aa! Bu ne be? Böyle şey mi olurmuş? Ay, ay. Ay, buradaki deliğe bakın. Arkadaşlar, yani ponçiklerim. Aa! Allah. Acaba ben içeri girsem mi girmesem mi? Aa! Aa, anneciğim, korkuyorum. Galiba girmeyeceğim. Çünkü içeri girersem daha kötü şeyler olacağını biliyorum. Kaçıyorum ben, gidiyorum. Aa! Bu da benim için küçük çaplı bir felç oldu. En sonunda buldum ponçiklerim evimi. Ya burada günlük vlog yapacaktım da video zaten 10 dakika oldu yani. 10 dakikayı geçti hatta. Bu yüzden de yani ben sabah rutini olarak başlığı değiştiriyorum. Yani zaten sabah da geçtim. Bir de size bir sır göstermek istiyorum. Bunu birçoğunuz biliyordur. Ama bilmeyenler eminim ki vardır. Bu yüzden göstereceğim. Buradan açıyorum ve disco yok muydu burada ya? Neyse. Böyle bir şey var. Dolap açılıyor, inanmıyorum. Çikolata çıktı, yiyorum. Oha, pil doluyor. Çok inandırıcı yapmışlar. Tek yiyeceğim şey bu yani. Vallahi çok güzel bir evin var. Buzdolabına girebiliyor musun? Girebiliyormuş. Buzdolabına kalma, ölürsün sen yat. Ya sen sanki buradan başka şey çıkıyordu. Ben öyle hatırlıyorum. O bence birinci kattaydı. Birinci kata gidiyoruz. Ponçik'in burası da birinci kat. Buradan basıyorum. Evet, bakın farklı yerler açıldı. Disco vardı hatırlıyorum çünkü. Bu şekilde. Allah.
Disco! Aa, bu sesler nereden geliyor ya? Ha, sen üst katta oturan kişisin. Merhaba. Sen aynı zamanda Tokatuber'sın. Evet, ben Ecrin Güneş Toca Life World. Vay canına. Bir selfie çekebilir miyiz? Tabii. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz Toca Life. Yani Ecrin Güneş Toca Life World. Neyse geçelim. Bakın bu da Disco Party. Bence çok iyiydi. O zaman burayı da kapatıyoruz. Ve ben evime gidiyorum. Sabah rutinini de burada bitiriyoruz. O zaman görüşürüz ponçiklerim. Bay bay. Öptüm hepinizi.